Lütfen, anlatacakları olduğuna eminim. Bugün Samsun'u gezdik ve çok eğlendik. Yaza da gelmek lazım. Bayağı eğlenceli bir yer burası. Bekleriz. Buyurun o zaman, sahne sizin.
Sayın Rektör Vekilim, on dokuz Mayıs Üniversitemizin çok değerli öğretim üyeleri, yöneticileri, kültür, sanat ve basın dünyamızın çok değerli temsilcileri, sizleri Samsun'da görmekten, bu akşam on dokuz Mayıs Üniversitemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Bütün konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Samsun, Türkiye'nin önemli kentlerinden birisi. Cumhuriyetimizin kuruluşuna ve kurtuluşa giden yolda ilk adımın atıldığı bir kent. Biz Samsun'u güneşin doğduğu şehir olarak adlandırıyoruz. Böylesine önemli bir kentte kurulmuş olan on dokuz Mayıs Üniversitemizde biraz önce rektör vekilimizin de ifade ettiği gibi gerçekten temelleri sağlam atılmış şekilde güçlenerek büyüyor. Üniversitelerimizde eğitim alan gençlerimiz, geleceğimizi emanet edeceğimiz gençler olması nedeniyle iyi bir eğitim almış olmalarından bizler büyük bir mutluluk duyuyoruz. Geçen yıl ilki düzenlenmişti, bu yıl ikincisi düzenleniyor ve gençler tamamen kendi özgür iradeleriyle Türkiye'de belirli alanlarda öne çıkmış sanatçı, yazar, grup ve yapımcıları belirliyorlar. Bu gerçekten önemli ve anlamlı bir ödül ve bu ödüle layık görülen bütün konuklarımızı kutluyorum. Onların başarılarının devamını diliyorum. Gençlerimizin sadece eğitim alarak değil, kendilerini Türkiye'nin çeşitli alanlarında faaliyet gösteren birçok yönüyle Türkiye'ye örnek olmuş modelleri izleyerek, inceleyerek onların bu alanlarındaki başarılarını görmek ve onların ödüle layık görecek şekilde değerlendirmek gibi birçok önemli aktivitelerin içerisinde yer almış olmaları da oldukça önemli. Zaman zaman gençlerimizin farklı alanlarda enerjilerini harcadığını da biliyoruz. Bu bakımdan bu tür etkinlikler oldukça önemli. Kültür ve sanat yaşamımıza da renk katacak, gençlerimizin daha sağlıklı şekilde gelişmelerini sağlayacak önemli bir faaliyet olarak görüyorum. Samsun'umuz çok önemli bir kent. Karadeniz'in büyükşehir statüsündeki tek kenti. bir milyon altı yüz, bir milyon iki yüz elli iki bin nüfusuna sahip. Türkiye'nin nüfus itibariyle de baktığımızda on altıncı büyüklükteki kenti.
Ve tarım sektörü, turizm sektörü ve lojistik sektörde önemli potansiyelleri olan bir kent. Birçok boyutuyla kendisini geliştirmek adına yerel yönetimleriyle, sivil toplum örgütleriyle, kamu kurumlarıyla birlikte çalışma yürüten bir kent. Bu etkinliklerde ilimizin tanıtımına katkı sağlayacak güzel etkinlikler olarak görüyoruz ve Samsun'un Türkiye'de ve dünyada hak ettiği noktaya gelmesine de katkı sağlayacağına olan inancımızı bir kez daha bu vesileyle sizlerle paylaşmış oluyoruz. Ben öncelikle on dokuz Mayıs Üniversitemizin Gençlik Kulübü'nü kutluyorum. Böylesine güzel ve anlamlı bir geceyi Samsun'da bizlere yaşattıkları için. Başta kulüp başkanı arkadaşım olmak üzere bütün kulüp üyelerine teşekkür ediyorum. Tabii ki öğrencilerimizin bu faaliyetlerine destek veren üniversite yönetimimiz, başta Sayın Rektörümüz olmak üzere onlara katkı veren bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin ödül vermeye layık gördüğü çok değerli sanatçılarımız da bu öğrencilerimizi ciddiye alarak buraya geldiler ve bu öğrencilerimizin ödüllerini almak suretiyle onlara değer verdiklerini gösterdiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu güzel organizasyonun Samsun'umuza, kültür ve sanat yaşamımıza, basın camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Umuyorum ki bütün konuklarımız Samsun'dan güzel duygularla ayrılır. Ben tekrar bütün konuklarımıza Samsun'umuza hoş geldiniz diyor, ödül alanları yürekten kutluyor. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.